Hepinize merhaba arkadaşlar, güncellemeyi tanıtacağım. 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 Güncellemeyi tanıtacağım.
Aha.
Arkadaşlar P U B G'nin yüklenmesinden nefret ediyorum. O bir like istiyorum bu videoda, kanala abone, like falan filan, cart curt kart kurt atın, yoksa vallahi sizi namlam. Abone olmayıp izleyenler işte teşekkür. Bak ben lanet. Ya izliyorsan niye like, abone, bildirim ya da beğenmediysen beğenmemeye at. Hiç bir şey değişmez. Değil mi Poyraz? Ben de ilk defa görüyorum şimdi güncellemeyi. Başladık bros.
Başa.
Mega kutu açtık.
Boş başa.
Altın yolla. Leon Sparks. Tüm karakterler maxlandı. Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekiyorduk az önce. O bitince P U B G'ye girdik.
Evet, çıkıyorduk.
Bu çocuk bizi sabahın altısında uyandırdı.
Ya arkadaşlar, ben tutabilirim. Babalar
Lan her şeyimiz mi sıfırlandı? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye şu bir
Yaptık. Beton
Bir saniye gel.
Az dur la. Allah. Hı. Arkadaşlar güncelleme dolayı her şey sıfırlanmış. Ama benim rankım da mı sıfırlandı? Ya hemen de güncelleme yapıyorlar ya P U B G'ye.
Evet ya.
Bir beş yıl bekleyin ya. Rank kayası.
Ben yapıyorum. O çok var.
Buyurun. Sen yukarıda mısın?
Evet.
Ben aşağıda.
O.
Kırdım arkadaşın kafasını. Gel.
Ben yukarıdayım.
Poyraz'ı patlattım lan. Poyraz aşağı in beni vur. Aşağı in beni vur.
Abi sen de arkasında yukarıya yersin.
Bekle az. Arkadaşım beni kurtaracak.
Kocası.
Kurtarsana beni. Neyse bu.
Arkadaşına ateş açtı. Bak benim arkamda koysun.
Ben neyi oynayamıyorum ki?
Açın. Yaptın çeşit.
Lan!
Abi ben açmadım. Ben açmadım onu.
Üfleyince harbiden geçiyor muymuş lan? Lan kim vurdu bizi?
Senin adam mıydı?
Ben yukarıya bomba atıyordum.
Aşağıdan gelmiş.
Senin de arkadaşın mı o zamanlar?
Sen bayıldın mı?
Evet.
Ben de. Ya gel çıkar burada. Hani var diye biz V S atıyorduk. Gel ona gir. Çık oyuna, çıkma, çıkma, laka baka. Ver bana. Bir, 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 la ba, bir, bir.
Aşağıda. Verdim.
Bir, ba, bir.
Verdim.
La vir, ba, vir.
Verdim.
Vir, la ba, vir, vir.
Verdim. Verdim.
Bir, la ba, bir.
Verdim ya. Verdim.
Tamam, bir, ben şey ne?
Verdim, verdim.
Verme. Bir daha bana telefon verme.
Verdim. Vermiyorum, vermiyorum.
Bir la ba, bir, bir.
Verdim, verdim, verdim. Ben,
Bir la ba, bir. Al.
verdim, verdim.
Al.
Verdim. Verdim.
Benimki de bir yüklensin.
Sen bir ben
on otuz dokuz.
Ateş.
Allah gibi oluruz.
Evet.
Seni bir yenerim.
Evet.
Ağlamak. Neredesin?
Aşağıdayım.
Ben de yukarıdaydım ya. Neredesin sen? Yes, ben yukarıdayım.
Aşağıdayım.
Yaşa hadi yukarı.
Bilmem.
Gel gel. Ne yapıyorsun? Video çekiyorsun. Şu Hacil Bekim'in okuma.
O ben değilim ha.
Sesi.
Kanki taşıma.
Arkadaşım yardım et. Arkadaşım yardım et.
Kurtarıyor mu arkadaşı?
Hayır. Şimdi konuşuyorum.
Nerede kurtarıyor?
Yukarıda.
Yukarı neresi?
E, aşağı yukarı var ya.
Babanız burada, babanız.
Şey, şey, şu elmayı ay şekeri.
Ben sana şimdi Hacı Bekir lokum getireceğim. <laughs> Vur beni, vur vur. Bekle geliyorum. Siz orada bekleyin, tamam mı?
Bir tane ayı.
Ben size ne yapacağım?
Abi
Ah be lan, ölmedi.
yardım yardım.
Seni mi kurtarıyor?
Evet.
Bekle geliyor.
Evet.
İlk defa alamadan oynuyor.
Abi bir yesene yok ya. Şey, şey şu elmayı al. Veriyorum orada sana, tamam mı?
Lan hangi Hacı Bekir lokumu attı lan bunu?
<laughs> Ben de. Ben de.
Seni öldüreceğim, bekle sen.
Ya ben açmadım.
Bekle sen, tamam.
Arkadaşım açtı.
Arkadaşım mı?
Evet.
Bekle orada.
Bekliyorum. Abi.
Bekle, olduğun yerde bekle. Ding. Şu tava. Ay hayır, Hacı Bekir lokumu.
<laughs> Abi ateş ateş. Abi.
Abi ben bir yukarı gidip can doldurabilir miyim?
Yok.
Poyraz gelme sakın sen yukarı.
Abi bir, bir aşağıya.
Geldim, aşağıdayım.
Bir de.
Gelemem. Biri vuracaksın değil mi aklın başı?
Hayır.
<laughs> Bayıldım.
Ben de var
Kim vurdu acaba seni?
Sen mi?
Oğlum ben vuramam, ben bayılıktım değil mi arkadaşlar?
Hayır. Baba yayında.
Poyraz beni vur, beni vur, beni vur, çabuk beni vur, çabuk beni vur. Beni vur, beni. Beni vur. Bekle, ben şimdi sana bir tava yedireceğim. Arkadaşlar yumurtayı sevenler abone olsun. Şöyle. Lıkı lıkı lıkı. Şöyle ben burada loot yapıyorum. Siz orada çatışın. Poyraz Bey bir şöyle yumurta çakabilir. <laughs> Poyraz beni vur beni. Bak götümü döneceğim sana tava. Lan sen mi aldın beni, bırak.
Evet.
Ya bırak. Vur. Yumruk mu atıyorsun sen abine? Al sana arkadaşım vurdu ya. Arkadaşım herkese sordu. Ağlama hadi oyna. Sen bana yumruk attın değil mi? Ben sana o yumruğu nasıl yedireceğim bekle sen. Ben sana o yumurtayı yedir. Ben sana o yum yumruğu yedirtmez miyim? Yukarı gel lan.
Ben şakayım.
Bekle bekle. Gel yumruklayalım kanka. Kaç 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 kaç. Hayır çıksana. Arkadaşım sıkıyor ha, ben sıkmadım. Oğlum.
Ya, yardım.
Nereden sıkıyor lan bana o? Havadan mı? Adam uçuyor ama.
Baba da.
Poyraz gel yanıma gel.
Yemem.
Öldün mü sen?
Hayır.
Gel beni vur, beni vur. Biz sana nasıl yumruk attık? Neredesiniz la?
Çık çık arkadaşım.
Aziz'in kıllı Poyraz nerede? Poyraz beni bul, sana yüz lira. Beni vur yüz lira.
Babamla vurayım seni. Fuat abi baba.
Al abi, yanıyorsun abi. Şimdi kendi bombanla öl.
Ölmedim ona.
Ölmedi.
Sana bir tava yedirteyim.
Tamam mı? Ayağına.
Bekle.
Gel gel.
Lan kim vurdu onu?
Arkadaşım oydu.
Heh, tavamızı. Güzel.
<laughs> Acaba çıkıyor. Kalk.
Kaçın. Abi ben aşağı iniyorum. Poyraz sen neredesin? Tava ister misin?
Ya abi.
Ben vurmadım.
Ya.
Arkadaşlar Poyraz.
Kaçayım
Zınk.
Ya. Oh.
Poyraz lan beni vurdu.
Oh.
Ben saklanayım. Poyraz vurdu. Evet.
Abi.
Arkadaşım vurdu. Vallahi arkadaşım vurdu. Yemin ederim sana. Yani yok.
Oğlum sıkıntı mı çocuklar?
Ya.
Poyraz geliyor, kaç.
Abi elini bakayım.
Ya baba şaka yaptım, hepimiz biliyor.
Fatih abi yayıyorsun.
Bu çocuk bu kadar geç de yine nasıl kalktı hemen? Ha? Ya iki kere kalkıyor ya. Abi bir de koluma soktu.
Fatih abi yayıyor bayağı çayı. Oh.
Sen ne ateş mi öleceğim ha? Yanıyor musun sen?
Yay baya.
Neredesin? Beni bura. Çıplak sen. Bak Poyraz. Seni alırım aşağı fırlatırım ha. Bekle sen. Geliyorum lan, ecelin geliyor. Ecelin.
Oğlanım bak üşüme lan.
Tamam. Al şu Hacil Beki blokumu. <laughs> Yanıyorsun.
Yay baya. Fatih abi yay.
Lan kendimi patlattım yanlışlıkla.
Tane. Ettik. Ne Bekle.
Buyurun. Poyraz'dan saklanma challenge. Poyraz beni bulamaz ki. Poyraz beni bulamaz ki. Poyraz beni bulamaz ki. Bulamaz ki. Lan vurun lan şuna. Yumruk atma. Yumruk atma sakın.
Ayada o bu katmak var.
Ağlamak yok. Ağlatırım seni ama. Sen neredeydin? Oradaydın değil mi?
Abi bir dakika da. Bekle. Bir dakika da bekle abi. Yaktın beni, yaktın.
<laughs>
Bak abi yakıyor.
Oy!
Ya.
Ağlamak yok demiştim. Nerede o? Nerede o küçük bey? Neredesin lan sen?
Abi ben de ben de dışarıya boyayacağım. Ben de dışarıya boyayacağım.
Ya ben de bayıldım senin yüzünden.
Ben de boyadım.
Gel bir dışarı çıkalım.
Ya arkadaşım yardım etsene.
Ben aşağı iniyorum. Poyraz beni vurmadan ben kaçarım.
Ben yukarıya çıkaracağım. Bakayım.
Sen yukarı mı geliyor?
Evet.
Gelme sakın.
Abi.
Poyraz adam sana bomba attı lan.
Yaşadın.
Bekle, bekle. Seni alıyorum, korumaya götürüyorum, tamam mı?
Bak.
Bekle yanımda. Gel. Gel, seni korumaya götüreceğim. Vallahi sıkarım.
Dur, dur, dur ya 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 yiyeceğim. Bekle. Ya ya. Yedim.
Canım kardeşim.
Kocaman.
Uy. Lan. <laughs>
What? Abi bak düşeyim bak.
Ne oldu?
Düşeyim he.
Ne?
Ya düşeyim seni yapma.
Tamam.
Ya.
Seni eceline götürüyorum. Kardeşimi aldım götürüyorum. Kardeşimi aldım. Ha. Ben öldürmedim, alan öldürdü.
Şey dedim.
Tamam ben öldürdüm. Nerede o Poyraz? Sakın şu kapı var ya bir tane. Buraya saklanma, arkada bir tane kapı var.
Çatlattım.
Bomba geldi mi?
Bir yere.
Arkadaşım bir yere molotof attı. Ben yakmadım.
Tamam.
<laughs> Korktu.
Ah.
Ve aşağı bakıyorum, böyle yukarı bakıyor.
Abi şimdi de yapayım mı?
Yok. Arkadaşım seni vurmaya geliyor.
Bu yaparsın.
Oğlum kendi adamıma sıkıyormuşum. Poyraz gel şimdi yukarı. Gel. Poyraz gel, bana sıkma. Gel. Gel. Heh, hadi gel. Efendim. Ama al Poyraz al. Al. Gel sen de bunu yumruk at. Bir saniye. Poyraz geliyorlar.
Yiyor ne abi?
Bu lan sen miydin?
Evet. Çok çok gelemedim.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun. Poyraz. Bırak lan şuna. Lan adam bana ayakta tava attı. Hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum Poyraz.